Tarafında oturanlara sağcı, kapı tarafında oturanlara solcu deniyordu. Hocamız da çıkınca dersten biz birbirimize giriyorduk. Nasıl bir tablo? İki bir taraftan memleket kurtarıyor. Öyle bir fitne girmişti ki evlatlar arasına, lisede böyle yani yüzüne bakmaya kıyamadığımız sınıf arkadaşım vefat etti. Hangi çocuğun dersine girdiyse o mutlaka üniversite kazanmıştır denilen bir öğretmenimiz öldürüldü. Üniversiteye gittik. Allah Allah. Yurtlarda yer yok. Devletin imkanları şimdiki gibi mümkün değil. Zaten kimsenin kimseden haberi yok. 77, 78, 78, 79'da ben Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi'ne öğrenci oldum. O zamanki adı Yüksek Teknik Öğretmen Okulu. Ev bulamıyoruz. Ev istiyoruz. Kiralık eviniz varmış dediklerimizde öğrenci misiniz? Yüzümüze kapıyı çarpıyor. Yok evladım benim vermem demiyor bile. Yüzümüze bulamadık. Sonra bir bodrum ev bulduk. Suyu var, elektriği var, suyu yok vesaire. 2 saat Yeni Karamürsel mağazalarının Ulus'un kapısında 2 saat 2 tane ampul için beklediğimi biliyorum. 2,5 saat sırada. O gün öyleydi. Yağ kuyrukları bilmem ne filan. Çok şükür sizler onları yaşamadınız. İnşallah yaşamayın. Ama asıl bir de huzursuzluk vardı. Ölüm tehlikesi. Okula gidene kadar acaba kurşun nereden gelecek? Sevgili büyüklerim, değerli kardeşlerim. Bu arada birisi var. Bizimle çok ilgileniyor. Demetevler'de Özelif sitesi var. Özelif sitesinin sığınağı gibi bodrum bir yerde hocalarımız derslere geliyor. Ama Necmettin Erbakan hocamızı tabii o işin kundağında dolayı, aileden dolayı ama orada yüz yüze gelip diz dize sohbetini dinlerken memleket için kaygılanan birisi olduğunu yakından gördük. Ben hemen kağıdı kalemi çekiyorum. Huyumdur hala öyle. Hocamın yanına oturuyorum. Hocam Bismillahirrahmanirrahim diyor. Takkesini geçiriyor kendine has üslubuyla. Delikanlı sen o kağıdı kalemi cebine koy, kafana yaz. Şimdi biraz sonra belki birileri dışarıda yaramaz insan onlar. Yaramazlar senin bu yazdıklarını suç unsuru olarak kayda geçirebilirler. Bakar mısınız? Birisinin anlattığı notları almamızın bile sakıncalı olduğu bir dönem.
Sonra tabii biz kafamıza yazıyoruz, kafamızdan sonra notlarımızı tutuyoruz ama Erbakan Hocam'dan ne öğrendik konusunu Sayın Başkanım o kadar güzel öğretti ki ama içinde en önemli cümle bizim kendimize özgüvenimizi verdi. Biz bir şey yapabiliriz. O günlerden kalan politikacılar hala bize inanmıyorlar İHA SİHA yaptığımıza. Ama bundan o yıllarda, yani çok da değil, işte 35-40 yıl önce Türkiye toplu iğne bile yapamaz. Yapamadık, toplu iğne bile yapamadık diye büyük mütefekkirler konuşuyordu. Şimdi Allah'a şükür nerede? Bu özgüvenle biz epey gideceğiz. Tabii bugün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yerelde ve genelde birçok yönetici Erbakan hocamızın verdiği bu özgüvenle ve yol haritasıyla yöneticilik yapıyor. Meclisin de çoğusu çok şükür saygıda kusur etmiyor. Ama doğrusunu isterseniz Türkiye'nin buraya gelmesinde çok çok fazla emeği var. Çok kısa bir anekdotumu anlatayım. Yahyalı, tabii orada öğrenciyken ihtilal oldu. 80 ihtilali. Hadi apar topar götürdüler. Biz de çok kısa geçiyorum. Mahkemelerini takip ediyoruz hocamla. En son mahkemesine gittiğimizde hakim dedi ki İslami hayata hakim kılmaktan sanık Erbakan ve arkadaşlarının hepsinin ismini biliyorsunuz. Şu kadar yıl, şu kadar ay, yani uzun bir hapis cezası öngörülüyor. Salonda hepimizin başında, her sıranın başında bir tane uzun namlulu silahla asker var. Sanki teröristler. Kimse sesini çıkarmadı. Bir kişi ıslık çalabildi. Buna der gibi. Biraz sonra mahkeme ara verdi. Dışarı çıktık. Yahyalılı Hacı Hasan Efendi sakin onlara. Biz fışkırıyoruz. Kofuluyoruz. Nasıl? Biraz sonra ceza verecekler. Sakin ol evladım. Bunlar da geçecek evladım. Peki. İçeri girdik. Mahkemenin tutuksuz yargılanmasına devam etmesine karar verilmiştir. Birdenbire beraat gibi geldi bize. Nasıl sevindik? O bugün Lütfü Doğan hocamızın çok şükür ya Rabbi başka bir şeyden değil, sadece bunun için yargılandık dediğini ben o gün otobüste dönerken Mamak cezaevinde yanındaydım.
Ama bir şey daha oldu. Bir Yahyalı'da bir Hacı Hasan Efendi daha var, İpek Hoca. Bir ara malum haliniz Hümeyni taraftarı olmak moda gibi olmuştu. O zaman biraz daha etkilenen arkadaşlarımızla Yahyalı İpek Hoca'ya da gittik. Hepsini ziyaret ederdik ara sıra. Hocam nasıl olacak, Erbakan hocam hakkında ne diyorsunuz dendiğinde Hoca Efendi dedi ki ben 42 yıldır kürsüdeyim o yıllarda. Arabistan'da ve Mısır'da okudum. Erbakan Hoca ortaya çıkıp da bunu anlatana kadar faizsiz ekonomi, namaz kılan belediye başkanı, namaz kılan vali, savcı ve aynı zamanda da Besmele ile açılan bir okul, Kur'an kursları olacağını hiç düşünmüyorduk. Ama Erbakan hocamız geldi, bunları anlatınca gerçekten oluyormuş dedik. Olacağını biz anladık. Halbuki biz bunu kürsüden anlatıyorduk. Öğretmenliğe başladım. Öğretmen her 10 yıl boyunca her yaz tatili biraz önce Sayın Başkanımızın Demetevler'deki Milli Görüş Kültür Merkezi'nden sonra taşındığı Balgat Kültür Merkezi'ne her 15 tatilde biz arkadaşlarımız olarak, öğretmen arkadaşlarımız devam ettik. Orada hakikaten çok şeyler öğrendik.